Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hep beraber Minnoş Hazar'dan Minnoş Hazar'dan kaçma videosu çekeceğiz. Yanımda Keko, Kekolar adlı bir tane YouTube kanalı olan arkadaşım var. Eski adı Hamza İki Gözlü. Zümra var. O da Hamza'nın kardeşi. Şu minik Hazar da onun kardeşi. Arkadaşlar bugün salıncak oynayacağız. E, saklambaç salıncak diyor. Saklambaç oynayacağız.
Hayır, Hazar'dan kaçmadım.
Ay pardon. E, Hazar'dan kaçmacı oynayacağız arkadaşlar. Ben korkmayayım diye <laughs> yanıma fili aldım. Arkadaşlar yanımıza bir tane bir şey alabiliriz. Bakalım ne alacaksınız.
Ama o zaman mutfağın yapmak. Allah!
Ben bunu aldım arkadaşlar. Kanka ne yapıyor? Onu ne yapacak?
Allah'ım ya Rabbim.
Kanka hadi onu alma. Başka benim gibi küçük şeyler al. Benimkisi çok tatlı.
Ben sana alacağım ya. Ay en sevdiğim.
Ben de Bu da bunu aldı.
Bakar mısın Beren?
Zümra da bunu aldı.
Ben de koltuğu aldım.
Hamza da bunu aldı. Hazır mıyız? Kız çocuğa.
Hazır. Hazırız.
Kaçın.
Gelin.
Arkadaşlar böyle yaptım. Buraya gel, buraya gel.
Hadi.
Aa, geliyor, geliyor, kaçıyor.
Beni gel ya. Hayır, mutfağını suyuyorsun değil.
Mutfağa kaçın. Arkadaşlar ışığı yakalım.
Kaç.
Arkadaşlar.
Dur.
Geliyor, gelmedi, geldi.
Kaç.
Arkada kalsın. Oyun şaka mı? Kaçın.
Dur.
Geldi, geldi, geldi. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Hamza'nın ve Zümra'nın evindeyiz. Onlar kardeş oldukları için zaten
Zaman da.
bir tanesi geliyor mu?
Yalvarıyorum.
Geliyor.
Yalvarırım.
Yaldır, yaldır.
Bismillah.
Bismillah.
Yalvarırım.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Herkese bay bay.